Dur açayım bir daha dur. Ya bunu yapay zeka ile yaptılar da bu yapay zeka ile yapılıp olacak iş değil ki bu marş ya.
Metospor adamın amına koyar.
Adamın amine koyar ne ya?
Metospor adamın amına koyar. Metospor adamın amına koyar. Kalemiz güvende, varsa bura sıkıntı yok ya, tutar o topu illa. Bir ileride Caner Bekir markajda, sakatın oğlu iş başında. Şanlı Metospor, mavi ve beyaz, Furkan ileride işimiz. Canlanını sikeyim. Nereden gelir tezahürat, haydi
Anlamadım.
bastır. Umutcan alır topu, ucunu koklatır aptalın oğlu. Bu sene ya şampiyonuz ya intihar. Armando top sektirme yaran gol at. Burak bakıyor suratıma, lan oğlum koşsana ileri salaklar. Yedek kaleci Ceyhun, senin harbi ananı sikinme kanka.
Oğlum harbi bu ne küfür amına koyayım ya. Bu ne küfürdür ya.
Hamza forvette 20 dakika gol atamadı ve siz sokak köpeklerini mi uyutacaksınız? Hamza uyutulacak, Burak toplara mı tutacak? Tribünler bağıracak, Metospor şampiyon olacak. Umut Can'a koklayacak, Caner dalga avuçlayacak. Metospor şampiyon olacak. Ceyhun,
Ha burası bir iyi olmuş bak.
Furkan Gökdeniz, Armando, Burak Biçi. Metospor bu senenin şampiyonu. Umutcan ayak koklayacak, Caner dalgamı avuçlayacak.
Ne? <laughs>
Metospor şampiyon olacak. Ceyhun, Furkan Gökdeniz, Armando, Burak Biçi. Metospor bu senenin şampiyonu.
Abi bak Dızı sen de atmışsın ha baba, bak bu tarz olaylar yapay zeka ile yapılacak işler değil bunlar. Yapay zeka bir yere kadar, anladın mı?
Bak kaldırıyor kupalar. Konuşup durur beber ama ben takamam. Boşuna çalışıp durun, bize gol atamam. 90'a takar bu şutu, denesen tutamam.
Yine anlaşılmıyor fazla ya. Ama yani dediğim gibi baba bu tarz olaylar öyle yapay zeka mapay zeka yapılmaz. Bunlar abi adam akıllı bir yerde gidip yaptıracaklar bunlar. Öyle olmaz baba, öyle bedavaya kaçmak olmuyor öyle. Öyle olmuyor baba. Abi bugün dostum ne yapacağım bugün? Mr. Beast abimiz bir video atmış, onu izleyeceğiz bugün. Onu dedim izlemeyeyim, yayında izlerim diye. Onu izleyeceğiz bugün. Ondan sonra benim vlogu izleyebiliriz belki. Ona bir bakılabilir. Sonra Shit